I D S güvenlik için hazırladığımız video eğitimimize hoş geldiniz. Bu video eğitimimizde kayıt cihazının seri numarasını nasıl öğreneceğimizi öğreneceğiz. Ee, bunun için ana menüye giriş yapıyoruz. Sistem bilgisi, versiyon. Burada kayıt cihazının seri numarası, barkodu, uygulama barkodu. Ee, burada bağlantı durumunu görebilirsiniz. Bağlı olarak, yani internetimize bağlı. Ee, ve buradaki e, seri numarası kısmından da kayıt cihazının seri numarasını ve M A C anakart e, bu seri numarasını öğrenebilirsiniz. Burada da e, kayıt cihazımız içerisinde yüklü olan versiyon bilgimiz mevcut. E, burada işimize yarayacak olan e, kısım cihazın seri numarası, bağlantı durumu, e, seri numarası barkodu ve uygulama barkodu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.